Türkiye gezen yerli örümcek adam Taşlan'da şu an Abant ismi verilmiş arkadaşlar. Taş evi ama yer sofralı. Gerçekten e, bazı şehirlerde öyle manzaralar, öyle tarihi yerler var ki. Biri de burası. Hemen giriyorum. Bu kadar bir mesafe var. Eğileceksiniz tabii ki de. Şöyle bir girdim. Oo, harbiden var ya. Herhalde bir ayakkabı çıkarıp buraya oturmam gerektiğini düşünüyorum yani. Gerçekten yer sofrasını tüm halkımız, tüm Türkiye'miz zaten biliyor. Arkadaşlar yer sofrası deyince köylerde akrabalar buluşunca bayramlarda oturursun yer sofrasına. Burada zini olur, yemeğini yersin, sohbetini muhabbetini edersin. Burası da gerçekten öyle bir keyifli ortam. Şöyle göstereyim. Penceresi olsun, yine aynı böyle oymaları olsun. Gerçekten buraya gelip istediğiniz gibi vakitli keyifler ve yemek yiyip